Uyarı, sen şişmansın. Ananı. Tamam. Şimdi dostum sağlammışsın ama git lan buradan. Ne yapayım? Tamam. Tamam. Sağlammışsın ama lütfen git. Lan, lan beni vurdun. Tamam ben böyle. Lan bak beni delirtmek mi istiyorsun? Lupus'tan nedir da? Tamam. Şimdi sakin ol ve bunların hepsini unutalım. Ulan bir sakin ol. Ne bağırıyorsun? Al. Ul. Şimdi bittin. Oğlum bunlara sahip olduğumu bilsem seni çoktan gebertmiştim.